Evet, bir de bu soru sorulmuştu. Hemen bunu da çözelim. Yine bir oran sorusu, bakın dikkatli olalım. Ekili alanla ürün sayısı arasında bir oran vermiş. O zaman önce benim bu oranı e, bulmam gerekiyor. Bu oran bozulmadan tabloda salatalık ve biberle ilgili bilinmeyen bazı değerler var. Bu oranı kullanarak bu değerleri bulmaya çalışacağım bakın. Ekili alanla ürün sayısı arasındaymış bu oran. Yani ekili alanı ürün sayısına oranlayacağız. Burada kesir kullanacağız. Oran demek kesir demek. Bakıyorum yirmi metrekarelik alana beş yüz tane ürün dikilebiliyormuş. Yani domatesden oranı yakalayabilirim. Ekili alan yirmi olursa yirmi metrekare, ürün sayısı beş yüz oluyormuş. Yani beş yüzde yirmi, yirmiye beş yüz. Onu da nasıl ifade edebilirim? yirmi bölü beş yüz olarak ifade ederim. Oranım yirmi bölü beş yüz. Fakat bakın bu oran kullanışlı bir oran değil. Çünkü oran soruları da bulduğunuz oran mutlaka ve mutlaka en sade hali şekliyle sorularda e, kullanmanız lazım. Kullanışlı olması için. yirmi bölü beş yüz birazcık kullanışsız. Bu yüzden ne yapacağız? Bu kesri sadeleştireceğiz. Hemen sadeleştirin. Hatta mümkünse en sade halini bulun ki işiniz kolaylaşsın. yirmi bölü beş yüzü sadeleştirdiğiniz zaman her ikisi de yirmiye bölünüyor bakın. yirmiyi yirmiye böldüm. bir beş yüzü de yirmiye bölersem yirmi beş buluyorum. Bakın en sade haliyle yazdım. Oranın bir bölü yirmi beş. Bu ne demek? Yukarıdaki ekilen alandı metrekare cinsinden. Aşağıdaki de ürün sayısıydı. Yani bir metrekarelik alana yirmi beş tane ürün sığıyor demek. Yani bir metrekareye yirmi beş ürün. Her bir metrekareye yirmi beş ürün. Buna göre tabloyu doldurabiliriz bakın. Salatalık on beş metrekare ise bir metrekareye yirmi beş bulduysak on beş metrekareye kaç olduğunu bulmak için on beş ile yirmi beşi çarparız. on beş ile yirmi beşi çarptığınız zaman üç yüz yetmiş beş bulacaksınız. Hızlıca yazalım. O zaman ürün sayım üç yüz yetmiş beş oldu bakın salatalıkta. Şimdi bibere geliyorum. Biberde kaç metrekarelik yer ekildiğini bilmiyorum ama kırk metrekareyi vermiş. Oradan bulacağım. Bakın bu hobi bahçesinin tamamı kırkmış. Domates kısım yirmi metrekareydi. Salatalık ekilen kısım on beş metrekareydi. yirmi burası, on beş burası, otuz beş yaptı. Tamamı kırk ise biber ekilen kısmı beş metrekare kaldı o zaman. Şurası beş metrekare. Oranın bire yirmi beşti. Yani her bir metrekareye yirmi beş ürün ekilebiliyormuş. O zaman beş metrekareyi bulmak için de bu sefer beş ile yirmi beşi çarpacağız. Yani yirmi beş katı olmuş oluyor bakın. beş ile yirmi beşi çarparsanız da yüz yirmi beş yaptı. Burası da yüz yirmi beş. Şimdi sorunun benden ne istediğine bakalım. Biber sayısının tüm ürün sayısının oranı. Biber sayısı bölü tüm ürün sayısı T nokta S yaptım. E, biber sayım beş, e, yüz yirmi beşti. Ürün sayısı kısmına bakacağız.
Bölü tüm ürünlerin sayısı şuradaki beş yüz, yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş beş ve yüz yirmi beşin toplamı. Onları da toplarsanız bin yapar. yüz yirmi beş bölü bin buldum. Sorunun cevabı bu. Şıklarda yok. Çünkü ne diyorduk kesirlerde? Bulduğum sonuç zaten şıklarda olmayacak. Bunun her zaman en sade hali olacak. Dolayısıyla sadeleştirme yapacağım. Direkt yüz yirmi beşe bölündüğünü görür, görür, görürseniz eğer bu daha kolay. Ee, direkt yüz yirmi beşe sadeleştirebilirsiniz. Diyelim ki görmediniz. Önce beş ile, sonra tekrar beş ile, tekrar beş ile ya da yirmi beş ile sadeleştirerek sonucu e, buluncaya kadar sadeleştirmeye devam edebilirsiniz. Ama direkt yüz yirmi beşe bölünüyor zaten. yüz yirmi beşi yüz yirmi beşe bölersem bir, bini yüz yirmi beşe bölersem sekiz yapıyor. Dolayısıyla bir bölü sekiz buluyorum sorumun cevabını. O da Adana yaptı.